Adventure İstanbul'dan merhabalar. Tek başına ileri sürüş videomuzun ikincisindeyiz. O nedir? O da konumlanma başlığını inceleyeceğiz bugün. Motosiklet sistemindeki büyük harflerle sistemdeki ikinci aşamamız konumlanma aşaması. Nasıldı o? Sıralamayı tekrar edelim. Bilgiyi al, bilgine göre konumlan, konumlanmana göre hızını seç, hızına göre vitesini seç, vitesine göre de gazının ivmesini ayarla. Şimdi ikincisindeyiz. Sizin için bir demo sürüşü yaptım ama önce konumlanma ilgili birkaç şey söylemem gerekiyor. Konumlanma ne demek? Doğru zamanda doğru yerde olmak demek. Demek. Neden kaza yaşıyoruz? Çünkü yanlış zamanda yanlış yerde olduğumuz için. Doğru zamanda doğru yerde olursam başıma asla kötü bir şey gelmez ve üzülmem. Peki ne zaman nerede olacağımı nasıl karar veriyordum? Birinci aşama olan aldığım bilgiye göre. Bizim diğer araçlara göre avantajlı bir tarafımız var. Sağda olabilirim, ortada olabilirim, solda olabilirim. Koca şeridin her tarafı benim. Hukuken de benim, teknik olarak da benim. Dolayısıyla nedir? Sabit bir çizgide gitmeme gerek yok. En iyi yer neresiyse orada gideyim. Buna da konumlanma diyoruz. Bulunacağım yeri, yani konumumu neye göre belirliyorum? Alacağım bilgiye göre belirliyorum. Her yeni bir bilgi yeni bir konum gerektirir. Bilgiyi aldım ama hiç konumumu değiştirmiyorum, oralı olmuyorum. Bu kaza riski demek. Nasıl? Bilgi. İleride yol kenarında çocuklar oynuyorlar. E şimdi ne olacak? Konum. Onlardan uzaklaşmalıyım ve uzaklaştığımda da yanlarından yavaş geçmeliyim. Her bilgi yeni bir değişiklik, sürüş değişikliği gerektiriyor. Bilgiyi aldım, çocuklar ileride oynuyorlar, oralı olmuyorum. Hızımı değiştirmiyorum, durduğum çizgiyi değiştirmiyorum. Virajı göreceğim diye çocuğa, çocuklara yakın gidiyorum. O zaman çocuklardan biri topun peşinden yola atlayabilir ve ben şöyle diyeceğim. Aniden yola fırladı. Evet. Söylediğimiz bir şey var. Aniden olacak olan şeyleri beş saniye önceden görürsek o aniden olacak olan şeyler olmaz. Niçin bilgiye ihtiyacımız olduğunu tekrar edelim. Her şeyi önceden görmemiz lazım. beş saniye öncesinden, on saniye öncesinden, yirmi saniye öncesinden hızımıza göre her şeyi önceden görmemiz ve bilmemiz lazım. Geleceği görmemiz lazım ve geleceği bilmemiz lazım ve plan yapmamız lazım. Ayrıca herkese de kendimi göstermem lazım ve niyetimi, nereye doğru gideceğimi, beş saniye sonra, on saniye sonra nerede olacağımı herkesin de fark etmesini sağlamam lazım. İşte buna konumlanma diyoruz. Şimdi bir demo sürüşü izleyelim.
Burada diğer aşamaları göz ardı edeceğiz ve sadece bilgi ve konumlanma olacak. Yani bilgiyi al, konumunu belirle. Haydi birinci bilgi, bismillah, mıcır var. Öyleyse sola geçemem. Buradan gideyim. Aynam temiz, tutuş kadar sürebilirim. Bilgi, tam bir köy meydanındayım. Her an her şey çıkabilir. Konum, en güvenli yer, en orta ve en yavaş. Siyah araba yürüdü. Beni gördüğünü zannetmiyorum. Bilgi frene bastı. Konum uzak dur. Bilgi sağda çocuklu aile var. Konum sola geç. Bilgi yukarıdan araba geliyor. Konum sağa geç. Bilgi yol bölünecek. Sen sağa git. Bilgi kasis var. Konum kaldır poponu devam. Bilgi yol sola gidecek. Konum sağa geç. Daha çok bilgi al. Bilgi araba geliyor. Uzak dur. Bilgi yol sağa gidecek. Konum sola geç. Bilgi yol sağa gidecek ama derinde bilgi yok. Bilgiyi alamıyorsan yavaşla. Evet. Bilgi yol sola gidecek. Konum sağa geç. Bilgi gri araba çıkabilir. Konum uzak dur ve iletişim kur. Bilgi sağda solda kafeteryalar var. Konum girişlerden uzak dur ve yavaşla. Bilgi öndeki araba yavaş gidiyor. Konum uzak dur. Her an her şey yapabilir. Gezi modunda. Bilgi soldan giriş var. Konum uzak dur. Bilgi sinyal verdi. Adam girecek oraya. Konum ona izin ver girişi için. Bilgi sağda mavi araba var. Konum ondan uzak dur. Bilgi yukarıdan gelenler var. Konum uzak dur. Bilgi Körtepe'ye yaklaşıyorsun. Konum olabildiğince sağa kay. Aynam temiz bu arada. Bilgi iki motorcu var. Konum onlara selam ver. Bilgi yüz metre önün açık. Konum viraj sağa. Bilgi çok hızlı geliyor. Uzaklaş. Bilgi sağa dönüyor. Konum solda kal ve bilgi al. Bilgi Doblo'ya kadar temiz. Konum sağa geç. Bilgi Doblo Körtepe'de. Mesafeyi koru. Konum. Bilgi Doblo yavaş gidiyor. Konum uzak dur. Bilgi sollanmaz var. Konum yerinde kal. Bilgi beş kişi bir Doblo'da. Konum bir an önce geç. Evet. Bu ne? sekiz egzozlu Doblo mu? Evet. Bilgi Doblo bu hızla gideceğim diyor. Konum daha fazla bilgi al ve senin performansın geçmeye yeter. Ayna temiz. Evet. Hemen geç şeridine bir an önce. Bilgi viraj sağa doğru gidiyor. Konum solda kal. Bilgi Körtepe var. Sağa geç bir an önce. Bilgi sağdan giriş var ve sağ viraj var. Uzak dur. Aynada kimse var mı? Bak. Yok. Sağ temiz. Ayna temiz. Yol sola gidiyor. Sağa geç. Yol sola devam ediyor. Sağda kal. Karşıdan gelen var. Sağda kal. Sağda kalmaya devam et. Yol sola gidiyor. Evet. Az sonra yol sağa gidecek. Arabadan sonra sola geç. Konumunu değiştir. Bilgi Yol sağa gidiyor. Konum solda kal. Bilgi yol sağa gidiyor. Konum solda kal. Bilgi yol sola döndü. Konum sağa geç. Ayna temiz. Bilgi sağda bir işletme var. Konum ortada kal. Bilgi alamıyorsun Körtepe. Ortada kal. Sağdan da çıkan olabilir. Bilgi yol sağa dönüyor ve bir kavşak var. Askeri kavşak. Sola geçme bilgi almak için, sağ daha güvenli ve sürdüğün kadar orada kal. Yol sağa gidiyor. Hafif sola geç. Bilgi yol sağa devam ediyor. Solda kal. Konum. Bilgi yol sola dönecek. Yavaş yavaş yumuşak bir şekilde sağa geç. Sola doğru devam ediyor. Bilgi yol sağa devam edecek. Ayna temiz. Konum değiştir. Sola geç. Bilgi sağda duran bir araba var ve köpek var. Konumunu biraz uzak tut. Yol sola gidiyor. Peş peşe iki viraj var. Yol daralacak. Bilgi almak için çok da sola gelme. Şeridini ihlal eden olabilir. Yavaş dön. Bilgi yol sağa gidiyor. Önde de bir araba var. Bilgi araba dörtlüğü yakıyor. Ya acemi sürücü ya da birlikte müzik dinliyorlar. Evet, keyif modunda. Bilgi sollama fırsatı yok. Konum uzak dur. Bilgi dur levhası var. Kavşağa geldin. Çok yaklaşma, ayna temiz. Evet, duruştan arkadaşın acemi olduğu anlaşılıyor. Bunu bir an önce geçmem lazım. Geçiniz dedi ve geçtik. Soldan araba var. Bir daha var. Önde durdu, dörtlüğü yaktı, geri geliyor. Hop, konum uzak dur. Bilgi yol sağa gidiyor. Solda kal. Yol sola gidiyor. Sağda kal. Bilgi önün açıldı ama sağda park etmiş bir araba var. Her an U dönüşü yapabilir. Gaz açma. Konumunda kal. İletişim kur. Kurduk. Körtepe, evet, hatalı sollama için sağa geç. Neden Körtepe'de sağa geçiyor gördünüz. İşte bunun için Körtepe'de sağa geçiyoruz. Konumlanma örneğini videoda gördünüz. Peki şimdi şunu da eklememizde fayda var. Konumlanırken sağlama yapmam lazım. üç şeyle o sağlamayı yapıyorum. üç şart var konumlanmak için. Bulunduğum yer en güvenli yer mi? Bulunduğum yerde lastiklerim yeri tutuyor mu? Tutuş var mı? üç. Bulunduğum yerden görüş, bilgi alabiliyor muyum? Yoksa fuzuliden mi orada bulunuyorum? Bu üç şartı sağlıyorsa orada bulunmaya devam edeyim. Bunlardan bir tanesi bile eksikse hemen yeni bir konuma geçmem gerekiyor. Mesela nasıl? Bir, güvenli mi? Daha derinden bilgi almak için daha sola, karşı şeride geçemem. Orası hukuken benim değil ve üstelik benim yolum değil ve tehlikeli. Dolayısıyla ben ancak güvenli olacak kadar daha derini görmek için kenara açılabilirim. İkincisi, tutuş var mı? Lastiklerim yeri tutuyor mu? Kayar mıyım? Düşer miyim burada? Daha derinden bilgi alacağım ama bulunduğum yerde mıcır var. Oraya gelemem. İster görüş olsun, isterse güvenli olsun, orada tutuş yok. Lastiklerim kayabilir. Üçüncüsü, daha derinden bilgi alacağım diye kenara çekildim. Ama önümde iki tane kamyon var. İki damperli kamyon ve duvar etkisi yapıyor.
Ben çekilsem daha hiçbir şey göremiyorum. Dolayısıyla görebileceğim çizgide olmam gerekir. Daha ileriden nasıl bilgi alabiliyorum? Daha geride kalarak, konumumu geride tutarak, ince açılar yakalayarak onların önümden çekilebileceği güvenli sollama fırsatını takip etmem gerekir. Bu üç şey olmadan yer değiştirmemeliyim. Yer değiştirdiğim yerde de bu üç soruyu sormalıyım konumlanmada. Bir, burası güvenli mi? Lastiğim burada tutar mı? Tutuş var mı? Üç, yeterince görüşü buradan alabiliyor muyum? Bu videoda konumlanmayı konuştuk. Tek başına ileri sürüş serimiz devam edecek. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.